Merhaba arkadaşlar. Ömer Baba kanalına hoş geldiniz. Şimdi güneş enerji şarj cihazını bağlayacağız. Hemden de ayarlarını yapacağız. Nasıl bağlanılır, nasıl ayar yapılır, ne şekil bir sistemle daha iyi randımanlı çalışır, hep birlikte izleyip göreceğiz. Şimdi öncelikle şu kablo başlarını ben birkaç tanesini yaptım zaten videoyu başlatmadan önce. Kolaylık olsun, video çok uzun sürmesin diye. Şimdi birkaç tanesini daha tekrar yapıyorum. Bu şekil yaptıktan sonra şöyle bir de pekiştirelim. Evet. Onu da yaptık. Şimdi arkadaşlar şu kablo, kırmızı kablomuz artı. Genelde kırmızı artı, siyahı da eksi şase olur. Şimdi ben iki akü kullanacağım için iki aküyü birbirine düz olarak bağlayacağız. Yine 12 volt elde ediyoruz. Yani bu da 12 volt, bu da 12 volt. Eğer bunun artısını bunun eksisine bağlayıp da bunun artısıyla bunun eksisini kullanacak olursak 24 volt olur. Ama bunun eksisini bunun eksisine, bunun artısını bunun artısına bağladığımız zaman hiçbir şey değişmez. Yine 12 volt olur ancak amperi ve gücü, wattı artar. Şimdi ben o şekil bağladım. Şu andaki bağladığım kabloyu bunun eksisine takıyoruz. Bu akünün eksisine takıyoruz. Çok sıkıymış bu. Onun eksisine bağladık. Şunun artısını bu defa bunun artısına bağlayacağız. Onu da bağladık. Şu anda onları bağladım. Elimde benim bir de İnvertör var. Bu invertörle 12 voltu 220 volta çıkartıyoruz. Lakin bunu şarj ünitesine bağlamayacağız. Çünkü şarj ünitesi güneş enerji panelinden aldığı elektriği kesik kesik olarak aküye verdiği için ve bunun kısa devre kontak sigortası olduğu için hemen atıyor. Bu yüzden biz buna bağlamayacağız. İnvertör çalıştıracaksak bunu normalinde aküye bağlayacağız. Direkt aküye bağlarsak aküden aldığımız elektrikle birazdan göreceksiniz zaten televizyonu da çalıştıracağız. Lambalarımızı da yakacağız. Şimdi şu gevşek olmuştu, onu düzelttim. Tamam. Şimdi gelelim aküden çıkan kablolara. Şimdi şu eksi dediğimiz siyah kablonun ucuna bir şey bağlamayacağız. Bunu direkt güneş enerji panel şarj cihazına gireceğiz. Eksiği. Şimdi bunu güneş enerji eksi burada zaten 1, 2, 3, dördüncüsü zaten burada akü resmi var. Göreceksiniz. Akü resminin eksi tarafına aküden gelen siyah kabloyu bağlıyoruz. Aküden gelen eksi tarafına siyah kabloyu bağlıyoruz. Şu şekil. Ha, bunu da unutmadan söylemem gerekiyor. Öncelikle güneş enerji şarj cihazına aküyü bağlamak durumundayız. Kesinlikle önce çatıdan gelen güneş enerji panelini falan bağlamayın. Öncelikle aküyü bağlayın buraya. Bunun nedeni ise önce bunu bağladığınız zaman cihaz otomatikman kaç volt akü kullanıyorsanız ona göre kendisini kuruyor, ona göre şarj ediyor. 12 voltsa 12 volt, 24 voltsa 24 volt. Aküden gelen diğer bir kırmızı ucu akü resmi olanın artı tarafına bağlıyoruz. Bunu da artı tarafına bağladık. Şimdi bu aküden gelen kırmızı uca ben şöyle bir kablo ucu bağladım. Bir de şurada bağladım. Buraya ben sigorta koymak istiyorum. Normal bildiğimiz araba sigortası. 12 volt. 12 volt bir sigorta. Sigortayı nereye koydum?
Aküden gelen kırmızı kabloyu kestim ikiye. Ucuna bir kablo ucu bağladım. Bunun da ucuna kablo ucu bağlayıp bantladım. Ve buraya sigorta takıyorum. Şu şekil bildiğimiz araba sigortasını bu şekil bağladım. Şimdi sigortayı da taktığımıza göre güneş enerji panelinin şu an aküyü gösteriyor. 13,5 volt elektrik var bizim akülerde. İkisinde 13,5 volt elektrik var. Şayet biz bunu öbür türlü bağlamış olsaydık, bir önceki anlattığım gibi onun eksisini onun artısına anlattığım gibi bağlasaydık 24 volt olacaktı. Şu anda aküyü bağladık. Şimdi güneş panelinden gelen kabloyu bağlayacağız. Şimdi güneş panelinden gelen kablo şu artımız bizim. Öncelikle artımızı bağlıyoruz. Şu mavi benim bağlamış olduğum yukarıda eksi. Şimdi bunu bağlıyoruz. Panelden gelen artıyı şu en başa, burada panel resmini görürsünüz ve artısını görürsünüz zaten. En başa bağlıyorsunuz panelden gelen artıyı. Hemen eksiği de onun yanına bağlıyorsunuz. Şu anda evet, paneli bağladık. Gördüğünüz gibi şu anda cihaz şarj etmeye başladı. Şu yanıp sönmesi, yani 14.3 volt elektrik geliyor ve o şekilde şarj ediyor. Ayarlara gelince, pardon, ayarlardan önce lambamıza giden elektriği de takalım. Kullanmak istediğimiz elektriğin çıkışını da yapalım. Şimdi bu lambamızdan gelen kablo. Lambamızdan gelen kabloyu da en başa takıyoruz. Yine artısını eksisini buradan panelin üzerinde var. Onu görerek buradan bağlıyoruz. Bunu bağladım. Artısını artıya bağlıyorum. Eksisini de eksiye bağlıyoruz.
Şimdi burası açma ve kapatma tuşu lambayı. Şimdi ben oraya bir lamba astım. Buradan açıyorum, bakın. Yandı. Gördüğünüz gibi yanıyor. Buradan kapatacağım. Şimdi kapattım, söndü. Tekrar yakacağım. Yandı. Şimdi buradan yanıyor, sönüyor. Ayarlara gelince şu anda buradan tıklıyoruz. Bu cihazın 13.7 ile şarj ettiği. Şu ampule, orada ampul resmi var zaten, bakın. Kullanmış olduğumuz ampule 14.2 volt veriyor. Tekrar basıyoruz buraya. Bunu ayarlamak için diyorum ki ben 14.2 volt veriyorsa ampule, ben bunu 14.2 voltla şarj edeyim. Buraya basılı tutuyoruz. Bakın şimdi. Buraya basılı tutuyoruz. Ayara geldi. Şimdi şuradan yükseltebiliyoruz. Diyorum ki ben bunu 14.2 şarj edin. Tekrar yapıyoruz. Geç kaldım ayar yapmaya. Şuydu. 14'ü alıyoruz. Yükseltebiliyorum bu şekil. 14.2'ye aldım ben de bunu. Ha, şuradan düşürebiliyoruz. 2 oldu. Geç buraya tekrar. Buraya basılı tutarsak tekrar düzelir. Şu şekil 12.6 veriyor yukarı şeye, ampule, ya da ampul demeyelim, kullanacağımız, sarf edeceğimiz elektrik. Pardon, bu 14.3 aküde olan enerji. Ben yanlış söyledim. Şu 14.2 çatıdan gelen, panelden gelen elektrik ve şu 10.7 ampule giden volt. Bu da 24 diyor. Yani eğer 24 voltluk akü kullanacaksak 24'e getireceğiz.
Bu başka var mı ayar bakayım. Bu da B1, B2, B3 diye bir şey var. Menü var. Bunun özelliği de şu. Eğer iki akü kullanacaksanız bunu şöyle yapalım tekrar. O ayara geleyim ben. Şimdi iki akü kullanacaksanız bunu B2 yapacağız. Şu şekil. Şu şekil B2. 3 akü kullanacaksak B3 yapacağız. Başka da fonksiyonu yoktur bunun. Tekrar basılı tutuyoruz. Ayarımız oldu. Şu anda bu kullanıma hazır. Şimdi buradan telefon şarj ederiz. Burada USB girişleri var. Telefonları şarj eder. Şu anda akümüz dolu. Eğer akü dolu olmasaydı şuradaki tırnak telefon şarjı gibi şu şekil aşağı yukarı oynayarak şarj ettiğini gösterirdi. Gelelim şimdi televizyona. Televizyonu takacağım ve televizyonu çalıştırmak istiyorum. Şu televizyonu bir sökeyim şeyini. Prizden elektriğini tamam söktüm. Şimdi bu televizyonu kamerayı tutar mısın? Televizyonu invertörün taktık televizyonu. Televizyonumu şimdi kumandayla bir açmak istiyorum. Bakalım deneyelim çalışacak mı? Şimdi bastık. Ha şeyi açmadım pardon. İnvertörü açmadım. İnvertörü açtım. Şimdi televizyonu çalıştırıyoruz. Bu televizyon gündüzün zaten akşama kadar çalışabilir. Hiçbir sıkıntı yok. Tabi hala açılmadı. Neden açılmadıysa elektrik gitmemiş olabilir. Bir saniye. Şu şekilde takacaktık. Pardon. Ha. Şimdi tamam. Şimdi açılacak. Prizi yanlış taktım. Biraz geç açılıyor bu. Elektrikteyken de aynı. Değişmiyor yani. Heh, şu anda açıldı. Televizyon şu anda açıldı. Evet. Bir dakika pardon. Şimdi bu televizyon normal bizim sistemle çatıdan gelen aküyü şarj ediyor ve bu şekilde direkt televizyon çalışıyor invertörle. Buna Bu kesinlikle şu anda güneş enerjisiyle çalışıyor televizyonumuz. Ampulümüz güneş enerjisiyle yanıyor. Şu an yanıyor orada zaten belli. Yani şu an aküyü söksem bile çatıdan gelen güneş enerjiyle invertör çalışıyor ve onunla televizyon yine çalışır. Şu anda invertörün düğmesini kapatacağım. İnvertörün düğmesini kapatacağım. Televizyonda bu durumda susacak. Evet. İnvertörü kapattım. Televizyon sustu. İnvertörün sesi de geliyor zaten. Evet. Şarj aleti bu şekil bağlanılıyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen beğen tuşunu tıklayınız. Hoşça kalın.